Onu öldürmeden durmayacak.
Onu tabuta koyup memleketine göndereceğime dair söz vermiştim.
Cezayir dışında herkes masada sizinle çalışmaya hazır.
Nasıl istiyorlarsa öyle gelsinler. Bu savaşı onlar başlattı ama ben bitireceğim.
Cezayir Türk'ün bir yıldır kurduğu dayılar masası dağılıyor mu? Cezayir Komer'i öldürüyor mu? Komer'in Cezayir'e büyük bir sürprizi olacak. Cezayir çok çok büyük bir saldırıyı anlayıp olayı çözecek. Evet, yeni videodan herkese selamlar. Dizinin yeni bölümüne dair birçok konuyu konuşacağımız bu videoyu dikkatlice ve sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Videoda birçok konuyu hızlı hızlı paylaşacağız. Video biraz kısa olacak. Geçenki videoda aynen böyle biraz kısaydı ve o yüzden yorumlarda kısa olduğunu söyleyenler vardı. Tamam, video kısa ama videonun içeriği dolu dolu olacak. O bakıma da hoş görün diyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi yeni bölümde Leyla hastaneye kaldırılıyor. Hemen ardından Cezayir ona saldıranları bulmak isteyecek. Olayın tüm detayını bilen Vedat ise bir yandan Berfin'i sıkıştıracaktır. Hani baban Cezayir'in karısının vurulmasına sebep oldu diye ortalığı karıştıracaktır. Şimdi masa dağılıyor ya da dağılıyor gibi görünüyor. Vedat Malkaralı'yı da Erman ile görüştürüyor ve Erman'a masanın tümü Cezayir dışında seninle uzlaşmak istiyor diyor. Erman ise bu durumda keyfi yerine geliyor. Bence Malkaralı'nın da Vedat'la birlikte Erman'ın yanına gitmesi bir oyundur. Cezayir'in oyunudur. Bir de fragmanın son kısmında Erman ile Musa'ya silah çekiyorlardı. O silahın Cezayir'in ekibinden gelme ihtimali yüzde ellidir. Bir diğer ihtimal ise Cezayir Komer'i yakalayıp tabuta koyup ülkesine yollayacak. Yollamasının ardından Komer'i koruyamadıkları için Amerika tarafından ele geçirilmeleridir. Peki sizce Erman'a silahı Cezayir mi çekti yoksa Amerika mı çekti? Yorumlarınızı bekliyorum. Cezayir Türkiye bombalı saldırı eylemi olacak. Tabi siz bu eylemi fragmanda görmediniz. Bu bilgiyi biz öğrendik. Cezayir Komer'i tabutla yolladıktan sonra Amerika Cezayir'e bir suikast gerçekleştirecek ve Cezayir o bombalı eylemi etkisiz hale getirecektir. Hemen onun ardından Atakan ile Müfit buluşup olayı konuşacaklardır. Müfit Cezayir'in Komer'e karşı yaptıklarını kınayacaktır. Cezayir Komer'e böyle yaptı diye bombalı eylem yaptılar. Eğer öldürseydi neler yapardılar diyecek. Yani yeni bölümde ortalık karışıyor. Leyla ölmeyecek, bunu bilin. Cancal Ağa ile Cezayir'in arası bozulabilir ama burada da önemli bir şey var. Eğer ki Cancal Ağa Cezayir öğrenmeden gelip olayı Cezayir'e anlatırsa Cezayir onu affedebilir. Tabi Leyla ölmezse, ama bu defa Vedat'a masanın bilgisi dışında saldırdığı için Cancal Ağa'yı masaya sevk edecek.
Öte yandan Ateş ile on beşi kavga ediyorlar. Neden ettiklerini bilmesem de yine de o kavgadan sonra çoğu şeyin değişeceğini biliyorum. Bu ikili her ne kadar kavga etse de yine de bir tarafta düşmanlara karşı savaş vermeye devam edeceklerdir. Diziye yeni bir oyuncu da katıldı. Cem Cücenoğlu dizinin kırk dördüncü bölümünde diziye katılacak. Konuk oyuncu mu yoksa devamlı mı geldi bilmiyoruz. Öğrendiğimizde yorum kısmından sizlerle paylaşırız ya da Instagram hesabımızdan. Evet, yine dolu dolu bir videoyu sonlandırdık. Fragmanda gösterilmeyen bombalı saldırının detayını da sizlerle paylaştık. Dizide bilinmeyen ve gösterilmeyen detayları buradan öğrenmeniz adına yaptığımız bu analiz videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir de videolarımızı kaçırmamak adına da kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.